İyi ama tahsilinize devam edebilmeniz için size başka bir işte bulunabilirdi. Siz de katiplikten işe başladığınızı söylemez miydiniz?
Evet, fakat muvaffak oldum.
O da olabilir. Anlatamıyorum anneciğim. O alelade bir odacı değil, bir gaye uğruna bu işe katlanıyor.
Jeyan Mahfi Tözüm, Türk tiyatrosunun ve sinemasının unutulmaz sesi. Sahneye ve perdeye zerafet, duygu ve karakter katan bir ses. Sanatla yoğrulmuş bir ailede dünyaya gelir. Necdet Mahfi Ayral'ın kızı olarak daha üç yaşındayken sinemaya adım atar. İlk seslendirme deneyimi çocuk yaşlarında Mutlu Günler'le gerçekleşir. Ve o günden itibaren sesiyle pek çok ünlüyü tanıdık bir isim haline getirir. Jeyan Mahfi Tözüm'ün sesi, Yeşilçam'ın en parlak kadın oyuncularına hayat verir. Türkan Şoray'ı Acele Koca Aranıyor filminde, Emel Sayın'ı Acı Hatıralar'da, Melek Görgün'ü Acı Pirinç'te, Gülşen Bubikoğlu'nu Ah Bu Gençlik ve Ah Nerede filmlerinde, Hülya Avşar'ı Alamancı'nın Karısı'nda, Necla Nazır'ı Alev filminde, Fatma Girik'i Ali filminde, her biri için sesini kaydeder, her rolü kendi yorumuyla doldurur.
Önce evlenmem dedim ama... ne bileyim karşıma böyle artist kartpostalı gibi çocuk çıkacağını. Bizde madiden laf yok anam, aklımızdan ne geçerse harbi konuşuruz. <laughs> İnsan senin gibi fiyakalı olanı rüyasında görse... <laughs> abdesti bozulur be!
Eğer benden inmeseydiniz ikimizden birinin üstü başı yırtılacaktı. <laughs> Çok naziksiniz. Çok mutluyum. Mutluluğumu paylaşır mısınız benimle? Zavallı ne yapsın, bırakacak kimsesi yoksa? Sana ne? Zorluğu çekecek o değil mi? Vay sahtekar! Yüreksiz! Köy yerinde mertti. Sözü namustu. Ben de balıkçılarla arkadaş oldum. Hele bir Ali Reis diye başları var. Hmm, beni çok sevdi. <laughs> Yiğidimi gördüm. Alnından kurşunladılar, göçtü yere.
Paramı almadan gitmem.
Paranı deve yaptılar.
Ben de onları ceset yaparım.
Terbiyesiz, münasebetsiz adam! Gördüğüm yerde kafanı kıracağım senin! Hmm, kendini beğenmiş, vahşi, kudurmuş deli!
Nerede?
İmdat! Durun! Durun dedim!
Demek beni unutmadın. Bunu öğrenmek istedim sadece.
Bir sahnede Türkan Şoray'ın gözyaşları, bir başka sahnede Hülya Avşar'ın öfkesi ve bir başka sahnede Fatma Girik'in çaresizliği. Jeyan Mahfi'nin sesiyle birleşince karakterler daha derin, daha dokunaklı olur. Bir yandan tiyatro sahneleri, Mutlu Günler, Çıplakları Giydirmek, Kökler, Kezban. Diğer yandan beyaz perde. Sevilen Yeşilçam filmlerinde aktör ve aktrislerin yanında karakterlerin iç dünyasını yansıtan derin bir ses. Her seslendirme bir duygudur. Her karakter onun sesiyle yeniden doğar. İster kahkaha, ister hüzün, ister aşk, ister trajedi. Jeyan Mahfi Tözüm'ün sesiyle Yeşilçam'ın kadını daha güçlü, daha gerçekçi olur. Ve halen oyunlar, filmler, diziler ve ses kayıtlarıyla Türk sinema hafızasında yaşayacak bir ses. Jeyan Mahfi Tözüm, bir ses, bir karakter, bir efsane. Türk sinema ve tiyatrosunun unutulmaz ismi.